Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün PES oynuyoruz. Her zaman PES. FIFA artık yok. Juventus Paris Saint-Germain. Bu şey gelmiş. Etkinlik yapacağım. Haydi rakibin de ha. Bakayım. Başlayalım sana. Kamera küçülen mi biraz? Aynen bu kadar yeter. Çünkü zırhın mevkisi verilmiyor. Şükür başladı. Orta. Ceza sahasında bölgesinde yakınken orta yapmak için çok komik dedim. <laughs> Ceza sahası bölgesinde yakın orta yapmak için aferin. O da şu vardı. Artık büyük. Atıyordu. Bu da
Arkanda
arkadaşlar ya. Yapmasaydım keşke. İlk de tipimi gördünüz zaten. Şimdi onu göbeğe çektiğimize göre seni tekrar alacağız buraya. Kaç oluyorsun sol kanatta? Ben öyle demedim ki kardeş. Sol kanat değil. Göbek oynayamaz. Olmaz. Hadi oyun orada 81.
Maç bitti. <gasps> İnşallah o çıkmıştır. Yoksa yenildik sayılacağız. Bu da çekiyordur diye buraya geldim, oda değiştirdim. Ya ben değil ya, o kaybetti ama. Arkadaş maçına gireceğim de kimse yok ya. İşte listem boş. Genel maç diyelim. Biri çıkacak mı acaba, çok merak ediyorum. Açalım. Sağ ol. Açıldı. Tamam. Yeni oluştur. Ay. Kimse çıkmıyor ki. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olmayacak. Bir de bir tane oyun indirdim. Çıksa açılacağım. Çıkalım. 2 dakikada donduralım. Şöyle dondur. Arkadaşlar skora maç. Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Kendimi de oluşturdum. Ali Efe diye tipimi de değiştirdim. Özelleştirdim yani kendimi. Güzel. Çok güzel hatta. Oyunu beğeneceğinize inanıyorum. O yüzden oynamak istedim bugün. Haydi. Salla, salla, kafayı salla. Yeniden deneyelim. Ya internet bağlantımız mı yok? Allah Allah. Yok, girmeyeceğim. Arenalar. Şu benim arkadaşlar, karşıda gördünüz.
Tövbe estağfurullah. Öyle arkadaşlar işte. Mesela özelleştir diyorsunuz. Benim tipim bu. Saç rengimi siyah yapsam bok gibi oluyor. Bu yapsam güzel oluyor. Bu yapsam bu çok iyi benim için. Ama yorumlara yazmayı unutmayın hangisini yapayım. Bir dahaki video şey olacak. Hangi saç stilini seçeyim? Bu var mesela, ben bunu beğendim. İlk seçtiğimde buydu zaten. Mesela şu da var. Bu da güzel bana göre. Bu da var. Yorumlara yazın. Tamam arkadaşlar. Öyle işte oyun. Bir tane maç yapayım. Ama aranıyor. Ve bulundu. Yükleniyor maç. Teklif vermeyelim. Çünkü paramız iyi yanıyor. O verse biz de koyarız. Hihi diye bir ömücü de. Hoppa. Ya da sen başla. Aferin. Aferin. Aferin adam ol. Ananı. Faul yok mu? Uf, kaleci helal olsun. Var ya benim kalecim Adza. Ananı. Adam değil bildiğin pezevenk. Orta sahadan vurayım mı? Vurmayayım. Çünkü gol olmazsa pozisyonum seçilir. Ya yuh yuh. Hazır. Buraya da karanlık odadayım diye arkadaşlar zaten kamerayı kapattım, yoksa sizin canınız sağ olsun. Geri açacağım birazdan. Buraya zıpla. Aferin kaleci. Bu kaleci olmasa ben ne yapardım? Elini at, aferin. Sen de gör beni. Senin ananı. Öf, yenildik arkadaşlar, yenildik. Şu gol atacaklar. Kesin atacaklar ya. Atmazlarsa olmaz. Sen attı ol. Olma hatta. Çünkü golü yedik, ben buraya zıplayacağım. Uf, yedik ve yenildik. Eşleştireyim mi yeniden? Eşleştirdim. <laughs> Şerefsiz istemedi. Toplayalım bir tane paket. Videonu ha. Güzel oynamıyor. Üf ne koydu be. Bir sen de ne koy. Uf. Uuu Osmanlı koydu. Uy. Adam star bebeğim. Forma ver diyeceğim de vermiyor. Verdi taş. Hiç değerini görmedik. Açalım. Tamam arkadaşlar, zaten yenildik. Şimdi gir diyeceğim. Tamam, ben bunu yaparım. Arkadaş mı? Tamam arkadaşlar, ben bunu şey yapayım, öyle geleyim size. <laughs> Yani görüşmek üzere deyip kapatacağım. Görüşmek üzere demeden önce kameramı alacağım. Kamera alınmıyor mu artık? Alınmıyormuş arkadaşlar. Ve dediğim gibi görüşmek üzere, hoşça kalın.